Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle kılıf boyama yapıyoruz. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Bu annemin kılıfı, bu da benim kılıfım. Haydi geçelim.
Çünkü az
Evet arkadaşlar. İlk benimkini. Kardeşim de şey kılıf. Aa çok ama aa niye böyle oldu?
simli istedim. Simli oldu. Bir şey olmaz, daha boyayacağız.
Ha. Olmayacak zannettim bir an korktum. O zaman kılıfım mahvoldu. Hop, çok güzel. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bu rengi geçtik. Oy. Oo, çok güzel lan renk. Şey değil mi bu krem rengi?
Krem rengi değil.
Krem rengine benziyor.
Sanki pembe gibi ama değil gibi de.
Yok. Yok yok.
Kahverengi de değil.
Böyle böyle. Krem ten rengi.
Ten rengini de anımsatıyor.
Evet. Aa bu çok iyi boyuyormuş baksana.
Evet, o çünkü simliydi. Bu biraz daha akışkan olduğu için.
Bu şey ee, bu azdı bir de ruj. Bu, bu azdı, bu çok iyi.
Biz elimizdeki imkanları değerlendirelim dedik.
Evet. Şey arkadaşlar like atmayacağım yapmayalım. Çünkü emek veriyoruz bunlara. Lütfen şuradan like atın. Şuradan. Şuradan da like atın. Abone olun. Bunu da yaparsınız. Bir de Roblox'la Brawl Stars'a girmek için Marplux'ınız varsa da e, bildirimleri açıp katılabilirsiniz. Oo, çok iyi oluyor. Evet, ikincisine geçtik. Ay. Aa, damla dur şuraya. Bebek bebek. <laughs>
<laughs> İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz.
Evet. Bir de anne şöyle bir şey yapalım mı? Hani videoda şey gözüküyordu ya. Böyle kar taneleri. Var ya.
Evet, yapacağız ki onlardan da.
Hmm.
Evet, yapacağız onlar aklımda benim.
Benim de. İnşallah iyi olur.
İnşallah. Hem bir denemiş oluruz hem de bir değişiklik olur.
Hı hı. Annemin telefonunu da yapacağız iyi olursa. Oy oy çok iyi. Renge bayıldım anne ben.
Sevdin mi?
Evet çok güzel.
Bu şey değil mi? Krem rengi ve şeye benziyor. Bu krem rengi de bir de şey ten rengine.
Hayır. Ten rengi gibi.
Ten rengi.
Değişik bir renk.
Benim ter,
Sarısı gibi, kahverengi gibi.
bizim ten rengimiz şey sarıya benziyor.
Ten rengi değil.
Ama bu krem rengi, bu krem rengi.
Krem rengi böyle olmaz. Beyazın biraz ton koyusu.
Koyusu. Bu e, şey krem turkuaz.
Krem turkuaz diye bir şey yok.
<laughs>
Kafadan atma.
Kafadan. Arkadaşlar şimdi kuruduktan sonra şeye geçeceğiz. Bulutlara şurada şeyimiz, ojemiz. Ama çok güzel oluyor değil mi anne?
Evet.
Oy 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 İkra. İkra beni mahvetti. İkra göstermiyorum, nazar değil. Güzel olursa benimki annem de yapacak.
Evet, yapalım.
Arkadaşlar niye kurumadan yapıyoruz biliyor musun? Kuruyunca yapıyoruz. Çünkü onlar birbirine karışır, ondan sonra kötü durur.
Hem de e, şeyle uyumlu oldu biliyor musun?
Bir de böyle dağınık durur.
Simle bu renk birbirine yakın olduğu için uyumlu oldu.
Evet, evet. Hı hı. Kahverengi şey.
Tonlarında oldu. Evet, şimdi biraz bekleyelim.
Evet.